Evlerimiz, arabalarımız, kalan hayvanlarımız bunlar. İşin kötü tarafı. Şimdi bir yangın daha geliyor. Her yerden bu taraftan geliyor. Bu yangın da gelirse biz nereye kaçacağız? Sabahki yangın bu taraftan geldi, yukarıdan geldi. Şimdi son kalan delbederim bu hayvanlarım. Burada seranın içinde. Ben bunları şimdi bir dahaki geliyor işte geliyor. Allah'ım yarabbim bir tane daha geliyor. Şimdi ben bu son kalanları nasıl kurtaracağım? Gözünüzü sevdiğim insanların bir şey yapın ya. Bir gelen olsun şunlara bir yem barınak bir şey getirin ne olursunuz ya. Artık sabahtan beri ya kendi imkanlara bir damla samanımız kalmadı, bir damla bir şeyimiz kalmadı. Sabahtan beri ya, sabahtan beri ya. Sağ kalanlarla hepsini bekleyin şimdi size şeyi de göstereceğim, bekleyin. Öleni nemi de göstereceğim orada karnından doğmuş, doğmuş, karnından öldükten sonra doğmuş. Al bir yangın daha geliyor şimdi bu tarafta ya. <laughs> i̇şte o yanan yer ben burada tarlanın ortasındaydım. Kurtarabildim bunlar. İyi ki de kalmışım. İyi ki de canımı tehlikeye atmışım. Yine ne canlar kurtarabildik. Çok iyi oldu. Esas en güzeli de yangının içinde. Yangın bittikten sonra o anda bakın burada ne çıktı. Bakın bu yavru can doğdu burada. Yangının ortasında bu mucize oldu. Çocuğum. Çocuğum. İşte bu doğdu. Sağ salim doğdu. Ölenlerin yerine bu geldi. Çocuk. Esas. Esas işte. Bulduğumuz o. Size fotoğrafını gösterdim ineğim benim. Daha doğumuna, daha doğumuna iki hafta vardı. Bir on gün falan vardı. İşte burada. Akşamki fotoğrafını gösterdim ineğim. Burada doğmuş. Öldükten sonra uzayı karnından atmış. İşte durum bu. Durum bu gördüğünüz gibi her yerimiz yandı. Durum bu. Ama şu taraftan bir tane daha geliyor. Şimdi biz ne yapacağız bilmiyorum. Dünkü yangın yukarıdan geldi. Kendimiz burada kaldık. Bilmiyorum sağ çıktık Allah binlerce şükür.